Evet, manzaramız güzel ama biraz araba sesiyle sizi rahatsız etmiş olacağım. Çocuklarınızla daha sağlıklı, güçlü ve güven dolu bir ilişki kurmak hepimiz için önemli sanırım. Ebeveyn olarak hepimizin önceliği. Bununla ilgili bir video çekelim. Bugün çocuklarda daha empatik bir şekilde iletişim kurabilmek için kullanabileceğimiz bazı güçlü teknikleri paylaşayım istiyorum. Mesela bunun ilki empatik iletişim olsun. Gerçekten empatik iletişimin ilk adımı dinlemek. Çocukların duygusal durumlarını anlamak için dinlemekten bahsediyorum burada. Çocuğunuzun ne söylediğini, nasıl hissettiğini ve neye ihtiyacı olduğunu anlamak. Bunu nasıl yapacağız? İlk olarak çocuğumuz bir şeyler anlatırken göz teması kurarak onu dikkatlice dinleyeceğiz. Onun söylediklerini kesmeden sabırlı bir şekilde dinlemek çok kıymetli sevgili dostlarım. Eğer bir şey anlamadıysanız bunu biraz daha açıklar mısın gibi sorular sorarak anlayışınızı derinleştirebilirsiniz. Bu neden önemli? Çünkü dinlemek çocukların kendilerini değerli hissetmelerini sağlar ve onlara duygularının ve düşüncelerinin önemli olduğunu gösterir. Ayrıca bir çocuk ne zaman dinlendiğini hissederse ebeveyniyle daha sağlıklı bir ilişki kurar. İkinci olarak şuna değinelim. Çocukların duygularını anlamak ve onları tanımak diyelim. Empatik bir iletişimin temelindendir. Çocuklar bazen karmaşık duygusal durumlarını ifade etmekte zorlanabilirler. Böyle bir durumda çocuğunuzun hissettiği duyguyu anlamaya çalışın ve ona bunu yansıtın. Örneğin, sanırım çok üzgünsün ya da bu durum seni biraz endişelendirmiş olabilir gibi ya da değil mi, biraz sinirli hissediyorsun değil mi gibi cümleler kurun. Onun duygusal duygusunu doğru şekilde isimlendirmesini, çocuğunuzun duygusal zekasını geliştirmesine de yardımcı olacaktır. O bunu ifade ettiğinde, doğru ifade ettiğinde. Duyguların tanınması çocukların duygusal farkındalıklarını arttırır. Ayrıca çocuklar kendilerini anlayan bir ebeveynle daha güvenli hissederler. Çok önemli bir mevzu daha var. Çocuğun duygularına saygı göstermek. Empatik bir ebeveyn çocukların duygularına saygı gösterir. Çocuğunuzun hissettiklerini küçümsemek ya da geçiştirmek yerine duygularını ciddiye alın. Çocuğu sinirli veya üzgün olduğunda ona sadece sakin ol demek yerine evet, bu durum seni gerçekten sinirlendirmiş olabilir. Ne güzel çocuk sesleri de geliyor arkadan. Hadi bunu nasıl çözebiliriz gibi bir yaklaşım sergileyin. Duygularına karşı yargılayıcı değil, anlayışlı ve kabul edici olun. Çocuklar duygusal durumlarına saygı gösterildiğinde kendilerini daha değerli hissederler ve daha sağlıklı bir şekilde duygusal ifadelerini paylaşabilirler.
Çocuklarla empatik iletişimde olumlu ve destekleyici bir dil kullanmak da çok kıymetli. Çocuklara onları sevdiğinizi ve onların iyi bir şeyler yapabileceğini göstermek onların güven duygularını güçlendirir. Çocuklarınızın iyi davranışlarını ve çabalarını takdir edin. Çocuklarınızın hatalarını düzeltirken olumsuz bir dil kullanmaktan kaçının. Pozitif dil çocuğun özgüvenini arttırır ve onları motive eder. Aynı zamanda olumlu iletişim tarzı oluşturmak çocuğunuzun kendisini daha güvende hissetmesini de sağlar. Çocuklar çevrelerinde ve ebeveynlerinden çok şey öğrenirler. Empatik davranışları modellemek çocuğunuza nasıl empatik bir iletişim kurması gerektiğini gösterir. Bu nedenle kendi duygusal ifadelerinizi doğru şekilde paylaşın. Yani örneğin bugün biraz stresliyim çünkü işler çok yoğundu diyerek çocuğunuza duygusal olarak açık olun. Çocuğunuzun sorunlarıyla ilgilendiğinizde kendinizde empatik bir yaklaşım sergileyin. Senin için zor olmalı, hadi birlikte bunu çözelim gibi cümlelerle empatik bir yaklaşım gösterebilirsiniz. Çocuklar gözlemleyerek öğrenirler. Yani çoğunlukla gözlemleyerek öğrenirler. Bu nedenle onlara empatik davranışları gösterdiğinizde onlar da bu becerileri zamanla kazanacaktırlar. Ayrıca bu tür bir davranış çocuğunuzun duygusal zekasını da geliştirecektir. Empatik iletişimde çocukların duygusal ihtiyaçlarına duyarlı olmak da önemli. Yani çocuklar bazen sadece bir ebeveynin kucaklamasını ya da onları dinlemesini isteyebilir. Çocuğunuz üzgünse ona yakın olun ve ona fiziksel yakınlık gösterin. Birlikte sessizce oturmak ya da sarılmak ona güven verebilir. Çocuğunuz zor bir durumda karşılaştığında ona sorunları çözmek için önerilerde bulunmadan önce onu mutlaka dinleyin. Çocuklar ebeveynlerinin duygusal ihtiyaçlarına duyarlı olduğunu gördüklerinde onların yanlarında olduğunu hissederler. Bu da çocuğunuzla daha güçlü bir bağ kurmanızı sağlar. Burada videoyu toparlayacak olursak biraz sesli, araba hala gitmedi. <laughs> Çocukların harika sesleri geliyor, sanırım duyuluyordur. Toparlayalım burada videomuzu. Daha sağlıklı bir ilişki kurmanın anahtarı, en önemli anahtarı empati, onları dinlemek, duygularına saygı göstermek, empatik bir şekilde yanıt vermek ilişkilerimizi güçlendirecektir. Unutmayın, empatik olmak sadece çocuklarınızla değil, kendinizle ve diğer insanlarla da sağlıklı bağlar kurmanıza yardımcı olur. Hepinize yavrularınızla musmutlu bir hayat dileyerek videoyu sonlandırıyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın kıymetli dostlarım.